O da çok sert var.
Merhaba, ben uzman klinik psikolog Ayşegül İşçi. Ünye İzlem Psikoloji Merkezi'nin kurucusuyum. Lisans eğitimimi İstanbul Aydın Üniversitesi'nden tamamladıktan sonra İstanbul Kent Üniversitesi'nde uzmanlığımı bitirdim. Merkezimizde bireysel terapi, aile terapisi, çocuk terapisi, evlilik ve çift terapisi hizmetleri verilmektedir. Oyun terapisi alanlarında çocuk merkezli oyun terapisi, bilişsel davranışçı oyun terapisi ve deneyimsel oyun terapisi verilmektedir. Bizlere ihtiyaç duyan herkesi kliniğimize bekleriz.